بسم الله الرحمن الرحيم كله والله الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن احد اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد الله اكبر لا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم كل وجه رب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخنث الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم كل وجه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون صدق الله العظيم Amin. Esselatu ve aleyke ya Resulallah. Esselatu ve aleyke ya Habibi Allah. Esselatu ve aleyke ya Seyyidin evvelin ve velahirin. Ve amantu billahi ve melaiketi ve kitubi ve resulü ve velahir ve bilkadir. Hayri ve şerri min Allahi Teala vel basu ve bil mevtaqun. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. Son nefesimizde Allah'ım bizlere iman kuran nasip eyle ya Rabbi. Hak yolundan ayırma ya Rabbi. Hastaları şifa dertlere deva boşlara ecalar nasip eyle ya Rabbi şeytanın içerisinden bizleri kulu koru yeni vefat eden merhum Abdurrahman Çakmakçı ağabeyimin e, kabrı başında bulunmuş olduğum babamız, annemiz bütün akrabaları, talikatlar ve bütün Müslüman ölülerimizin mutlularına hediye edin, sen kabul eyle yarabbi Allah'ım onların günahları var ise affeyle yarabbi Allah'ım sen affedicisin, sen bağışlansın sen bizleri affeyle yarabbi Peygamberimiz Adem'e Aleyhisselatü vesselam son Peygamberimiz salat-u selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Bütün peygamberlerimizin gelmiş geçmiş peygamberlerimizin ruhları için. Son peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için. bütün geçmişlerimizin ruhları için. Allah rızası için dualarımızı kabul etsin. Günahlarımızı affetsin. El Fatiha. şükür ilah evet. Allah da Allah, da Allah da arkadaşlar. Ya yalan dünya fani dünya. ya. Bir varsın bir yoksun işte. Bir varsın bir yoksun. İşte böyle geliyoruz kabirlerinde mezarlıklarını ziyaret ediyoruz. Kur'an'ımızı okuyoruz işte. Evlatlık görevini yerine getirmeye çalışıyoruz. Çok değerli insan vardı. Rahmetli babam, annem. Herkes değerli tabi Herkes değerli. İşte. Bir sürü aile kabristanlığı var. Aile kabristanlığı var bir sürü. İşte mekanları cennet olsun. İşte abimizlerden hakkın rahmetine gönderdik. O da rahmetli oldu. İşte. Babamız, annemiz birbirlerini çok severdi. Allah-u Teke diyor görmeyi nasip eder inşallah. Biz amcalarımız. İşte o enkar son tarafta da ben kendime yer ayartmıştım ama nasip gömülürüz gömülmeyiz onu Allah bilir. Evet. Tık tık şöyle Osmanlı Allah'a sana 1927 doğum. 1998 vefatı asas yani 4 yaşı rahmetli babam kemik testi olduğu zaman 4 yaş daha ufak yazılmış şey büyük yazılmış normalde 74 yaşında rahmetli olmuş oluyor kimlikte 70 rahmetli annemizde 33 doğumlu 2015'te de oldu. Allah mekanlarını cennet eylesin. Muresine yat yatsınlar. Bir daha işte sağ selim kalırsa gene ziyaret temiz yaparız.